Ve Hıttin Savaşı ile Kudüs geri alındı. Cennetin Krallığı filmini izleyebilirsin. Güzeldir. Efendim, e, ama bu durum tabii neye neden oldu arkadaşlar? Üçüncü Haçlı Seferi'ne neden olmuştur. Birinci Haçlı Seferi direkt Kudüs'ü almak. İkinci Haçlı Seferi, ikinci Haçlı Seferi e, Zengi Atabeyliği'nin Urfa Haçlı Kontluğunu ele geçirmesiyle e, başladı. Üçüncü Haçlı Seferi budur. Diğerini sorma. Dördüncü Haçlı Seferi Kudüs'ü yine almak ama İstanbul'a yaptılar. Ortodokslara yaptılar o şeyi. Evet, gerçekten çok iyi bir komutandı Ece. Yani e, Türk tarihinde böyle ender rast <clears throat> ender rastlanabilecek türden bir komutan. Ama tabii onun e, şey ordusu da çok iyiydi. Hadi söyleyeyim bakalım. Selahaddin Eyyubi'nin ordusu hangi Türk boyundan müteşekkildir? Ve ismi neydi? Bu arada Eyyubilerin haritasını açayım size. Bakın burada kim var? Neresi var? İşte ben size hep ne diyorum? Açın harita okuyun. Açın sözlük karıştırın. Ee, yani aslında çok gerçekten çok güzel. E, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olma. Dimyat pirinci meşhurdur çünkü. Bak oraya delta yapmış. Orada pirinç üretiliyor. Anladın mı? Hı. Bunda bir tek Evren Hoca farkıyla bilebilirsin. Hanya'yı Konya'yı gördün mü? Hanya Girit'te bir kenttir mesela. Yani tabii. E, soruma da cevap gelmedi bu arada. Selahaddin Eyyubi'nin ordusu Kıpçak Türklerinden müteşekkil bir ordudur. Ve o ordunun ismine köle ordusu anlamına gelen Kölemen ordusu arkadaşlar ismi verilmiştir. Kölemenler e, bu ordu yani Selahaddin Eyyubi öldükten sonra general çıktı, Kölemen ordusunun generali. Bundan sonra dedi bu devlet Eyyubiler değil. Bundan sonra bu devlet Kölemenler devleti dedi. Ya da yaygın bilinen ismiyle Memlükler dedi. Memluk aslında. Orta Çağ tarihi hocam Memlük dediğimi duysa herhalde beni sallandırır yani. Görüşme talep etsem vermez. O derece Memluk. U yani şöyle olmalı. Ee, anlaşıldı mı? Birazdan Memlüklere geçeceğiz. Kıpçak Türklerinin oluşturduğu bir Türk de. Onlar da kendilerini Türkiye diyor. E, devleti Türkiye diyor mesela. Tamam mı arkadaşlar? Şey gibi düşün bunu. Ee, Yeniçeriler bir isyan yaptı. O isyanda e, dan sonra Osmanlı Hanedanı'nı ortadan kaldırıp ne dediler? Burası Yeniçeri Devleti dediler gibi. Tamam mı? Bu arada üçüncü Haçlı Seferi Başarılı değil. Ee, büyük krallar katılıyor üçüncü Haçlı Seferi'ne. İngiltere Kralı'nın ismini bilen var mı? Çok ağır bir soru sordum biliyorum ama oradan bir yere geleceğim çünkü. Siz iktisatçısınız. Zehra. Hı. Henry değil. As, e, Arslan Yürekli Richard. Bu e, üçüncü Haçlı Seferi'ne katılıp <clears throat> tamamıyla artık ben büyük komutan olacağım diyen adam. Dünyaya belki de biz mi hükmedebiliriz falan gibi. O yüzden büyük bir ordu topladı ve bu ordunun masraflarını da karşılayabilmek için halkından ve lordlarından e, çok yüklü miktarlarda vergi topladı arkadaşlar. Aslan Yürekli Richard bu vergi aldığı paraları tabii orada batırdı yani işte şey e, Selahattin Eyyubi onların canını okudu yani. Hiç bilmediğin bir yere gidiyorsun. Bu ne cüret ya? Enteresan şeyler bu, bunlar. Bir kere başarılı oldular diye hep olacak diye bir şey yok. Sonra Aslan Yürekli Richard öldü. Yerine kim geçti? Yerine Yursuz John geçti arkadaşlar. Ee, ne diyor bu adam, ne anlatıyor diyorsun içinden ama bak ben sana bir şey anlattım. Beni iyi dinle. Evren Hoca bir şey söylüyorsa itimat edin. Ondan sonra Yursuz John da dedi ki abimiz dedi e, he, hangi filmden hatırlıyorum? Bilmiyorum. Ee, aa, film şeylerine tanıdık gelebilir ama bu bir filmde işlenmedi. Yani bu Yursuz John'un şeyi. Ha o Braveheart'tan hatırlıyor olabilirsin. O Yursuz Jack şey o. O bu o değil ama. O kral olan değil. Dersten kopmayın. Niye dersten koptun Ali Hamza? Söyle bana bakayım. Benim yüzümden mi? Bugün çok dağınık ders anlattım. O yüzden mi? Bugün de böyle olsun ya. Instagram'a millet şey kahve koyuyor. Bugün de böyle olsun. Öyle olur, olur, olur. Her e, hangi seferdeyiz ben onu karıştırdım. Ay ne hangi seferi? Ha üçte miyiz? Üçteyiz. Ee, Yursuz John aynı vergileri toplamaya çalıştı şeyden, e, lordlardan ve lordlar buna bir e, tepki verdi. Londra'ya gittiler. John'un kalesini, kralın kalesini kuşattılar ve hangi belgeyi imzalattılar? Yıl bin iki yüz on beş.
Ya bunu işte iktisatçılar bilmez arkadaşlar. Ha. Demek ki üçüncü Haçlı Seferi ne katılırken İngiltere böyle bir dönüşüm yaşamıştır. Kralın yetkileri sınırlandırılmıştır falan diyebilir miyiz? Ya Ali Hamza sen orada bana laf söyler, hiç, hiç herkes ensemize vursun anasını satayım. Hiç şeyimiz yok. Ya bunu unutmayın. Tarih bilmek, tarih bütün e, derslerin anasıdır. Bütün bilimlerin anasıdır. Ona göre. Hı. Devam. Şovumu da yaptım. <clears throat> Eyyubi'yle Mem Memlüklerin haritası. Memlükler de burası. Ben çizeyim. Aslında kırmızıyı atsam ya. Evet. Hicaz da var gördüğünüz gibi. Sınırlarını çiziyorum. Antakya'ya kadar olan bölgeler yine Memlük Devleti'nin de. Yani sağ ol Zehracığım. Yani gördüğün gibi çok büyük bir devlettir arkadaşlar. Çok güçlü ve zengin de bir devlettir. Yani Osmanlı buraya gelmeseydi bin beş yüz on yedide çok uzun yıllar Mısır'da Memlükler ayakta kalabilirdi yani. Onu size söyleyeyim. Çünkü hem ticaret hem de tarım yeri. Ne zamanki coğrafi keşifler olacak ondan sonra önemi azalacak. Orada da Osmanlılar bölgeye girecek falan. Hadi konuşalım. Evet, şimdi bunlarda geleneksel Türk veraset sistemi uygulanmıyor. Yani hanedan ortak malı yok babanın oğlu falan diye bir şey yok. Burada ordu komutanları sultan olabiliyor. Ee, ama tabii o belli belli esaslara bağlanmıştır. Mesela yedi yaşında bir çocuk sultan e, tahta geçerse Memlük askerleri, generalleri bunu kabul etmiyor. Ve darbe yaparak, darbe yaparak o çocuk sultanı, <laughs> çocuk adam gibi çocuk sultanı kesiyor, onun ailesini de ortadan kaldırıyor ve ondan sonra o darbeyi yapan general kendini devlet başkanı ilan ediyor. Sultan ilan ediyor. Anlaşıldı mı? İşte bu, bu da ikinci maddeye karşılık geliyor. Bu bir Türk mantığıdır. Türk mantığıdır. Modern Türkiye tarihinde buna benzer olaylar Türkiye yaşadı mı? Ordu generali kendini devlet başkanı ilan etti mi? Yani tabii demiş Zehra. Örnek vereceksiniz ama öyle şey olmaz. Evet Haydar, darbe gibi güzel. Darbeler. Örnek verin. Kişi örneği verin. Heh, şunu duymak istiyorum ya. Kenan Evren orgeneraldi. Genelkurmay Başkanıydı.
Altı general miydi? <clears throat> Şey darbeyi yaptılar. Herif kendini sonra Cumhurbaşkanı ilan ediverdi gitsin. Ee, mesela Cevdet şey, Cemal Gürsel altmış ihtilalini gerçekleştiren adamdır. Kendini Cumhurbaşkanı ilan ediyor. Hatta daha da ileri giderek Cemal Gürsel kendi şeyini, naaşını Anıtkabir o yerleşkesi içine gömdürdü yani. Ondan sonra aldılar götürdüler adamın şeyini, naaşını şeye. Devlet mezarlığının nakletti. Sadece e, Anıtkabir'de kimin mezarı var? Mezarları diyeyim ya da. Demek ki iki kişi var. Atatürk ve İsmet İnönü'dür arkadaşlar. Güzel. Genellikle bu soru Atatürk sadece başka kim falan denir ama Atatürk ve İsmet İnönü mezarları bu. Demek ki siz Anıtkabir'e giden e, Kemalist gençlik olarak bunu biliyorsunuz yani. Evet. Herhalde üç, iki kere ya da üç kere gittim Anıtkabir'e. Yani gittiğim zaman didik didik et, ettim. Ondan sonra bir daha ay, şimdi Anıtkabir'e git, git, git yani. Öyle bir şey yapmıyorum. Ee, ben zaten tarih öğretmeni olduğum için Atatürk'ü sürekli anlatıyorum. Atatürk'ün önemini zaten orada şey yapıyoruz. Bir daha oraya gidip yani şey yapmaya gerek yok ama güzel bir, bir şey tabii. Çok önemli bir mimari eser ve mekan. Peki e, Osmanlı Devleti'nde kaç tane hanedan var? Bir. Osmanlı ailesi. Burada ise çok fazla görülecek. Her komutan kendi ailesini getirdiği için çok fazla hanedan görülüyor. Evet. Şimdi e, bu dönemde Moğollar ortaya çıkıyor ve Moğollar arkadaşlar Abbas halifesi halifeliğine son veriyor. Abbas halifesini kesiyorlar. Bu halifenin kurtulabilen yeğeni kutsal emanetleri alıyor ve Memlüklere sığınıyor. Moğollar da vay efendim bu, e, bu halifeyi bize vereceksin diye Moğolları takip ediyor. Moğollar Ancalut denilen yerde Memlükler tarafından durduruluyor. Ve Moğolları durdurabilen tek devlet oluyor Memlükler. Hakikaten güçlü bunlar yani, bakmayın siz. Ve bu olaydan sonra da Abbasi halifesini ne yapıyorlar? Himaye ediyorlar. <clears throat> Ta ki ne zamana kadar? bin beş yüz on altı on yedi Mercidabık ve Ridaniye savaşları ile Osmanlılara yenilene kadar. Bunun, bu iki savaşın detayını Osmanlı Devleti'nde göreceğiz. Şimdi bir soru size. Bir soru da on T L'dir ha. Yani Selçuklar, Osmanlılar, işte Memlükler.
Yukarıda verilen devletlerden hangilerinde saltanat sistemi içerisinde halifelik anlayışının uygulandığı savunulabilir? Sal-, hangilerinde saltanat sistemi içerisinde halifelik anlayışı uygulanmıştır? Ece sadece iki mi diyorsun? Tamam. Başka şey cevap görmek için bekliyorum. Ali Hamza üç diyor. Saltanat sistemi içerisinde halifelik anlayışının uygulanması. Yani demek ki sultan hem sultan olacak hem de halife olacak. Aynı kişi olacak o. Dolayısıyla Zehra'yı da bekliyorum. Bekleyeyim mi? Evet. Ha. Emin olamadım. Ayşe iki üç demişim. Selçukların sultanları ben halifeyim dedi mi? Hayır. Net bir şekilde hayır. Memlükler de hayır. Ne dedim size? Abbasi halifesini himaye etmişlerdir. Yani orada bir halife var, duruyor. Hatta dedim ya öncesinde de Memlük sultanları ne diyor halifeye? Senin işin ayrı, benim işim ayrı. Hadi fazla konuşma, odana çekil. Sen orada fetva yaz bana falan. Bu muameleyi çekiyorlardı. Ee, ama Osmanlılar öyle değildi arkadaşlar. Osmanlılar e, kan, şey Yavuz'la birlikte şeye Osmanlılara geçiyor ama Kanuni'den sonra da Yavuz zaten hemen ölüyor biliyorsunuz. Kanuni'den sonra Osmanlı sultanları üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörde kadar Osmanlı Hanedanı ben aynı zamanda halifeyim diyor. Tamam mı? Cevap yalnızca iki olacak. iki bin dokuz lisans K P S S sorusudur. Tamam mı arkadaşlar?